Herkese arkadaşlar, yeni bir Zula videosu karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Zula oynuyorum ve de arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirimleri açıp videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Zula oynuyorum arkadaşlar. Bu arada dank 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 ses geliyor olabilir, tadilat var. Şimdi bakalım bakalım düşmanlar neredeymiş. Neredesiniz bakalım düşmanlar. Şimdi Aa, arkada. Tamam kanka, halledi, hallettik. Tamam. Bakalım. Hop hop, bu bir. Bu bir. İkiyi alamadık ya. İkinci kili alamadık. Hop. O birdi. Kaçıncıyız? Tamam. İkinciyi bulabileceğiz mi bakalım? Arkadaşlar ikinciyi bulabileceğiz mi bakalım? Hop, bombaya yakalandık ya. Öldük. Hala ikinci kilimizi alamadık arkadaşlar ama alacağız biliyorum. Bakalım. Var mı etrafta düşman? Yok. Kanka şu şurada çıksana. Tamam. Şöyle bir sisleyelim arkadaşlar. Hop. Hop, bu da iki. Tamam. Bakalım. Allah, benim adamı düşman sandım ya. Şimdi bakalım bakalım. Ya kilimi çaldı ya. Bakalım. Nerede? Ha, hadi. Of ya. Alamadık bir kili. Bakalım arkadaşlar şimdi nerede düşman? Oo, burada ortalık karışık. Bakalım.
Hadi neredesiniz bakalım. Oh, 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 oh. Hop bir kill de aldık. Hop bu iki. Üç, üçüncü kill. Hadi bakalım dördüncü gelecek mi? Öldük.
Bizim kumandan şehit olmuş.
Öldük arkadaşlar.
<laughs>
Ah be. Şimdi bakalım. Yeni killimizi alabileceğiz mi? Hop. Gel bakalım buraya. Gel. Alamadık. Onu da. Ortalık iyice karıştı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hop. Hop gel bakalım. Kaçtı ya. Bakalım. Ne Allah. Tut şu sisi de kanka. Kanka. Nerede bu adamlar? Aa, tut. Hadi. O. üç yaptık ama öldük arkadaşlar. üç. Dördüncü kill yapabileceğiz mi acaba? Bakalım arkadaşlar. Nerede ya? Öyle bir yerde ateş ediyorlar ki göremiyoruz arkadaşlar. Bak arkamdan vur mesela. Şimdi bakalım yeri... devam edelim maçımıza. Tamam. Am oh. Bu nasıl bir iştir ya? Şimdi A K ile gidelim arkadaşlar. Hop senin ne işin var bakalım burada? Hop. Bu da dört. dört müydü? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Hop. Neredesiniz bakalım? Hop. Şarjör değiştirirken öldüm ya. Hadi bakalım. Hop. Hop hop. Aldık onu da. Kazandık. Neyse arkadaşlar burada bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kazandık. Eğer daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız e, bu video otuz bir like bekliyorum. Hadi görüşmek üzere.